Yarın sabah dokuzda Türkiye'ye girecek olan kar bulutları ilk olarak Çanakkale'de etkisini gösterecek. on ikide ise İstanbul ve çevresinde kar yağışı etkili olacak, İzmir'de ise yağmur bekliyoruz. Öğleden sonra üçte ise Bursa ve Eskişehir'de kar yağışı şiddetli bir şekilde başlayacak ve İç Anadolu'ya yavaş yavaş yayılacak. Akşam altıda ise Antalya ve Adana'da yağmur bekliyoruz. İstanbul'da altıdan sonra yağmurla karışık kar yağabilir. Akşam dokuzda Ankara'ya kar yağmaya başlayacak. Kayseri'de yoğun bir kar yağışı bekliyoruz. Yarın gece on ikide Türkiye'nin üst kesimlerinde kar yağışı bekliyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayınız.